Madde ve mana sanılanın aksine ayrı yollarda değil, birlikte ilerler. Genellikle birini seçmek için diğerinden vazgeçmemiz gerektiği düşünülür ama bu doğru değil. Aslında manada, yani iç dünyamızda fark ettiğimiz her şey madde dünyasında bir şekil değişikliğine uğrar. Yani bu ikisi her an birlikte ve eş zamanlı hareket eder. Madde, mananın bir yansımasıdır, bir aynasıdır. Bu yüzden dış dünyaya baktığımızda ne görüyorsak aslında içimizde olan odur. Bu ikilinin birbirinden ayrılmaz ve birbirini yansıtan bir bütün olduğunu anlamak çok önemli. Gerçek ustalık büyük çabalarla değil, içimizdeki o sessiz gücü farkedip onu çabasızca kullanarak ortaya çıkar. Kendimizi bir enerji olarak kabul ettiğimizde bu enerjiyi nasıl yönlendireceğimizi de öğreniriz. İşte o zaman madde dünyası bu enerjiyi taklit eder ve karşımıza istediğimiz sonuçları çıkarır. Unutmayın, gerçek güç, içinizdeki enerjinin her şeyi yapabileceğini ve her şeyin mümkün olduğunu bilmektir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.